Son günlerde sıklıkla haberlerini paylaştığımız, okuduğumuz ve çevremizde de şahit olduğumuz bir konu şiddet haberleri. Bunu üzüntüyle takip ediyoruz elbette ama bu vakaların şiddetinin dozunun artması belki bunu konuşmak için bir gerekçe olmamalı. Şiddetin her türlüsü bir anlamda karşısında durmamız gereken bir konu. Ama buradaki doz arttıkça da buna dair yaklaşımları daha da önemseyen bir hale geliyoruz bütün toplum itibariyle. Tabii bu alanda da uzmanlar takip ediyorlar. Seyrin nasıl ilerlediğiyle ilgili bir görüşleri var şüphesiz. Bizler de bugün onu öğreneceğiz. Psikiyatri uzmanı Doktor Erman Şentürk telefon attığımızda. Erman Bey hoş geldiniz.
Merhaba Büşra Hanım, hoş bulduk.
Erman Bey, aslında bir tane örnek yok. Yani sadece bu hafta içerisinde bile birkaç tane özellikle haber bizi son derece üzdü, şaşırttı. Bir anlamda da hayal kırıklığına da uğratıyor. İster istemez bu duygu geçişlerini yaşıyoruz. Yani bu İzmir derbisindeki Göztepe Altay maçındaki yaşanan hususlar, Konya'da bir barınakta bir canlıya yapılan muamele, zaten kadına şiddet veya kadın erkek ayırdı etmeden de yaşanan şiddetler. Yani bir anda bir motosiklette yoldan geçene, hiç tanımadığı bir insana, hiç muhatap olmadığı bir insana bir şey atabiliyor ve o kişinin korneasına zarar verilebiliyor. Bir farklı bir atmosferi yaşıyoruz. Bunları duydukça daha mı çok karşılaştığımızı düşünüyoruz ama baktığımız zaman da tarihin her bir zaman diliminde de şiddetin konu olduğunu, bir başka kaygı durumu olduğunu, önlemek için çalışmaların yapıldığına şahit olduk. Dilerseniz öncelikle ve temel bir konu olarak bir spor müsabakasında insanların keyifle maçı takip etmek isteyebileceğini tahmin edebileceğimiz bir ortamda yaşanan şiddet vakasını konuşalım. Spor Toto 1. Lig'de Göztepe Altay maçında yaşanan olaylar hakikaten şaşırtıcıydı. Yani holiganlık konusunu da gündeme getirdi. Sizler nasıl bakıyorsunuz bu husustaki gelişmelere? Başlangıçta oradaki değerlendirmenizi almak isterim.
İlk başta şunu diyebilirim. Gerçekten yaşanan olay çok üzücü. Futbolun içinde büyüyen, futbolu çok seven bir hekim olarak bunu duyduğumda ben de çok üzüldüm. İlk başta holiganizmi değerlendirmeden önce bir kere takım tutmanın, fanatizmin ne olduğunu söylememiz gerekiyor. Bir takım tutmanın temelinde koşulsuz bir sevgi eylemi yatıyor bakıldığı zaman. Bunun bir tık ileri boyutunda ise fanatizm yer alıyor. Ama fanatizmde de bir ölçülü tutku, bir bağlılık söz konusu. Yani genel olarak bir coşkuyu gözlemliyoruz.
Hı hı.
Bunun daha da uç boyutu olan holiganizmde ise temelde bir aşırılık ve saldırganlık dürtüsü yer alıyor. Yani şöyle değerlendirebiliriz. Takım tutmak ve fanatizm daha bireysel çerçevede değerlendirilebilirken holiganizm ise kolektif bir örgütlenmenin ürünü. Ki burada da bu grubu ya da kitleyi sporda tribün kavramı ile değerlendirebiliriz. Yani kaynağını genel olarak karşılıklı böyle ön yargılar ve düşmanlıklardan alan bir nevi terörizm, holiganizm ve olmazsa olmazı da şiddet, vandallık ve vahşet.
Amaç burada eğlenmek, başarıyı sahiplenmek, kazanmayı paylaşmak değil tabii ki. Ana amaç varlığını bir şekilde karşı tarafa gösterebilmek, o gücünü karşı tarafa kabul ettirebilmek. Yani burada aslına bakılırsa bu holiganların maçlara giderken genel amaçları, hatta tek amaçları kavga ya da olay çıkarmak.
Hı hı.
Genellikle ufak bir kıvılcım olayların çıkması için de yeterli oluyor. Bazen hatta bu kıvılcıma dahi gerek görülmeden olaylar cereyan edebiliyor. Yani bu açıdan bakıldığı zaman aslına bakarsanız sporun temelinde tabii ki taraftarlık ve eğlence yatmaktadır. Yani seyircisiz spor düşünülemez.
Hı hı.
Ama holiganizm bunun taban tabana zıttı diyebiliriz. Burada ana amaç eğlenmekten ziyade dediğim gibi zarar verme ve şiddet üzerine kurulu.
Şimdi Erman Bey, tabii buradaki çözüm yolunu arıyoruz. Her bir vatandaş olarak bu hayatta bir sorumluluklarımız var ve insanla temas ettiğimiz her noktada aslında öfkenin bir yeri var zaten. Özellikle trafiği daha çok işaret ederiz. Yani bir anlamda orada sakinliğinizi koruyabilmenin aslında bir iradenin örnek olarak karşımıza çıkması gerekiyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde okuduğum bir cümlede biraz da kötülük problemini irade özgürlüğüyle de açıklayan kişiler var. Çok eski çağlardan da bahsediyorum. İnsan özgürlüğünün istismar edilmesine vurgu yapılıyor. Yani biraz da buradaki özgürlüklerimizin sınırlarını belirlemekte, bu iradeyi göstermekte yaşadığımız bir sıkıntı var. Ama bu bir vaka. Bunu belki günlerce konuşabiliriz ama biz çözüm yollarını nereden bulmamız lazım? Yani cezayla mı terbiye olacağız? Yani başta kendimi katarak söyleyeceğim. Bir ceza mı bizleri bir sistem içerisinde kabul edilebilir bir hale sokar? Bizler biraz da kabul görülen her şeyin doğru olduğunu tabii ki söyleyemeyiz. Yani demek ki burada bazı yanlışlar da mevcut ve kabul görüldükçe de meşrulaşmış oluyor bazı şeyler ve bizler nelerin aslında nasıl meşru sayıldığını belki gözden geçirmemiz lazım, değil mi? Şimdi burada bir holigan dersiniz, bir kitleyi harekete geçiriyor ve hemen yanındaki insanı da tetikleyebilecek bir hale geliyor ve bunu gören bir başkası da bunu meşru zannediyor ama aslında değil. Yani burada bilinçli olarak sokulan işaret fişeklerinden bahsediliyor ve bu bir taraftara yöneltilebiliyor. Yine bir korner direği daha maçın ilk yarısında hani ne olmuş olabilir dersiniz? Rekabet hangi seviyeye gelmiş olabilir ki bir kaleciye böyle bir şiddetle yaklaşacaksınız? Sizler uzmansınız. Yani cezayla şiddetin önüne geçmek bir başka bir konu ama insanı temel alan tarafı sizinle değerlendirmek isteriz. Peki bu tip durumları nasıl yatıştıracağız yani?
Şöyle diyebiliriz, aslına bakarsanız çok güzel değindiniz konuya ama bunu bireysel bazda çözebilmemiz çok olası değil açıkçası. Bu çok ciddi sosyo-kültürel derinliği olan bir konu. Sosyoloji ve toplumsal olarak ele almak daha doğru. Aslına bakarsanız bu insanların sosyal hayatlarını incelediğinizde Sosyo-kültürel olarak genel olarak daha düşük seviyeden geldiklerinde ve yaşamlarında derin boşluklar olduğunu biliyoruz. Yani pek çoğunun bir hobisi, bir uğraşısı, zamanını geçirdiği herhangi bir spor ya da sanat alanı bulunmuyor bu kişilerin.
Hı hı.
Bu aslında üzerine durulması gereken ciddi bir problem. Yani küçük yaşta spor, sanat gibi aktivitelere yönlendirilmeyen çocuklarda ilerleyen yaşlarda yarışma, kazanma, kaybetme, empati kurabilme ve takım olma gibi bazı kavramların eksikliğini gözlemliyoruz. Yani bu açıdan bakıldığı zaman aslında en derin temel şeylerden bir tanesi kişisel hayatta bireyin kendi başına kazanamadığı başarıların aidiyet hissettiği kulübün başarısıyla tamamlanması gibi bir durum söz konusu. Ama bizde tabii kültürel bazı fenomenler var burada etkili olan. Mesela bazı atasözlerimize baktığımız zaman dayak cennetten çıkmadır. İşte kızını dövmeyen dizini döver. Öğretmenin vurduğu yerde gül biter gibi birçok kalıplaşmış ve bize işlemiş olarak karşımıza çıkan bazı söz öğretleri var. Bunun yanında çocukluktan itibaren fiziksel olarak güçlü olmaya, karşıdakini gücüyle alt etmeye ve şiddet davranışının akranlar arasında saygı gören bir davranış olduğuna tabiri caizse özendiriliyor. Bu zihniyet içinde yetiştirilen kişiler yani eğitim ve donanımdan da mahrum kalınca o içselleştirdikleri davranışlarını yetişkinlik zamanlarında bu şekilde dışa vurabiliyorlar. Yani özellikle bizim ülkemizdeki gibi böyle sonuç odaklı ve sabırsız olma zihniyetinin çok üst düzeyde olduğu kısımda holiganizmle çok bağdaşıyor.
Hı hı.
Ve holiganizm de tam olarak bu noktada devreye giriyor. Şimdi şöyle bir şey söylediniz. Yani her yerde şiddet var. Böyle açtınız böyle. Şimdi sokak, stadyum, trafik, hastane, iş yerleri, ya her yer öfke denizine dönüşmüş tabiri caizse. Bir öfke pandemisi de denilebilir bu duruma. Yani insanların hepsi adeta patlamaya hazır bomba gibiler. Bunu gözlemliyoruz da dışarıdan. Ne yazık ki her geçen günde büyüyor. Ve bireysel öfkeler biriktiği zaman ve üstüne bir de bir kışkırtmaya açık bir hale gelirse, kışkırtılmaya açık bir hale gelirse işler ne yazık ki o noktada çığırından çıkılmaz bir boyuta ulaşabiliyor. Yani toplumsal öfke aslına bakarsanız şiddeti meşrulaştırıyor. Yani tarihte sizin dediğiniz gibi bunu pek çok örnekleriyle dolup taşıyor. Yatıştırmak için neler yapılabilir? Yani şimdi aslında bu kişiler bizim sokaktan tanıdık olduğumuz kişiler, yanımızdan geçen kişiler, sokakta, trafikte, hastanede, okulda hep karşılaştığımız insanlar. Yani bu insanların hayata dair fikirleri, istekleri, sosyal hayatları, ekonomik durum gibi pek çok değişkenler içerisinde hayatlarını idame ettiriyorlar bu kişiler.
Ya futbol aslına bakılırsa burada sadece bu buzdağının görünen bir yüzü diyebiliriz. Yani biz eğer samimi bir şekilde holiganizm bitsin istiyorsak aynı zamanda işte kadına yönelik, sağlık çalışanlarına yönelik, hayvanlara yönelik, aynı zamanda trafikteki şiddetleri de bitirmemiz lazım. Yani şiddetin bütün unsurlarıyla topyekün savaşılması gerekiyor açıkçası. Yani çünkü toplumsal olaylar böyle bir neden sonuç ilişkisi içerisinde tezahür ediyor her zaman.
Hı hı.
Eğer bir sonuç varsa ortada mutlaka bu sonucu ortaya çıkan nedenleri de iyi analiz etmek gerekiyor. İyi analiz edilmediği zaman sonucun getirdiği problemlere de katlanmak zorundayız ve uzun vadeli çözümlerle bunu çözebilmemiz de çok mümkün gözükmüyor açıkçası. Yani şimdi baktığınız zaman medya, spor basını bu konuda aslına bakılırsa çok önemli bir yer tutuyorlar. Yani sporda daha çok böyle şiddeti körükleyen açıklamalar, haberler, kulüp yöneticilerinden, sosyal medyada taraftarlardan, yani hukuki yaptırımı olmayan pek çok paylaşımlar sosyal medya platformlarında, yani bunlar tabiri caizse yanan ateşe benzin dökmek gibi oluyor. O yüzden bunu bireysel bazda çözebilmemiz mümkün değil. Açıkçası çok ciddi olarak üzerinde düşünüp kafa yorulması gereken bir mesele. Holiganizm sadece holiganizm değil, sadece tribünde yok. Sokakta, hastanede, evde, okulda, her yerde ne yazık ki şiddet var.
Hı hı.
Bunun için özellikle çok derin sosyolojik inceleme yapılması gerekiyor ve dediğim gibi topyekun bir savaş gerekiyor.
Aslında tabii ki burada işaret ettiğiniz hususlar bir bütün olarak, yani topyekünle ilgili işaret ettiğiniz hususlarda her bir makam kendi içerisinde, bugünün yeni gündemi de değil aslında, uzun zamandır da gündemde olan bir konudan da bahsediyoruz bu. Ama bir anlamda bu hususlarda, yani nedir bu husus? İşte şiddetle ilgili haberleri duyup da rahatsız olan kişiler ve bunun haksızlık olduğunu ifade eden kişiler de yine de bir dönüp kendilerine bakmalarında da bir fayda olacak diye. Yani ben her zaman bu yayınları yapıyoruz. Gündeme getirmeyi kıymetli buluyoruz. Biraz olsun da işaret etmek istediğim husus, bazen haklı bile olsak bir adım sonrasında bir başkasına sadece fiziki anlamda değil, sözlü ve psikolojik olarak da uyguladığımız şiddetleri hatırlayabilmemiz adına da, yani bu vurguları sıklıkla getiriyorum. Başta kendim olarak, yani bunu birkaç kere de belki tekrarladım burada. Daha bir gün öncesinde bile, yani Erman Bey, trafikte bir başkasının hatasından dolayı bir ciddi kazanın eşiğinden döndük. Neden? Kırmızı ışıkta bekleyemediği için o kişi. Ama dönüp baktığımda çok korktuğunu gördüm ve orada kendimi yatıştırmam gerektiğine bir anda inandım. Ama burada kurallara uyulmamasının bir adım sonrasında iki taraf için de çok sıkıntılı durum olabilirdi. Ama hatırlatılması gereken yine bir konu var. Başta bireysel ama topyekünde bir çözüme dönüşmesi için de bir adım olsun. Bugün çok teşekkür ederiz. Önemli bir konuyu aktardınız bize.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Psikiyatri uzmanı Doktor Erman Şentürk bizlerle birlikteydi. Önemli bir konuyla sizlere veda ediyoruz sevgili dinleyicilerimiz. Mehmet Taha Arıkan hazırladı. Yıldıray Çetin ulaştırdı sesimizi. Mikrofonda da ben Büşra Tayır'dan vardım. Hoşçakalın.